Anne domates al.
Ver kızım. Aslı biraz peynir al kızım.
Enişte şu salatalığı uzatsana.
Al kaç.
Kim ki bu saatte?
Füsun geldi, ben çağırdım. Aslı kapıyı aç dayıcığım.
Abi tamam, abartmaya gerek yok. Emlakçı meselesini hallederim ben sonra.
Yok, konu o değil. Hepimizi ilgilendiren başka bir konu var.
Günaydın.
Nereden?
Günaydın Füsun.
Hoş geldin kızım.
Gel otur bir çay koyayım sana.
Yok Emine sağ ol. İşim var zaten, çok kalamayacağım. Evet. Ne konuşacağız Ali Rıza?
Böyle ayaküstü konuşulacak bir şey değil Füsun. Otur lütfen.
Aslı sandalyeyi al gel yanıma.
Ben bir karar verdim. Davadan çekiliyoruz.
Ne?
Ne diyorsun sen Ali Rıza?
Biz olmasak da zaten dava seyrinde devam edecek. Ama Ersoylularla olan husumetimize bir son vermeye karar verdim.
Senin bu işin altından kalkamayacağın belliydi. Ama açık konuştuğun için sağ ol. Kimseyle barışmıyorum ben. Nihan'ın hesabını sorana kadar da bu işten vazgeçmiyorum.
İstersen bir de gidip özür dileyelim katillerinden. Sen ne dediğinin farkında mısın?
Ali Rıza haklı Emre. Bizim o adamlara karşı elimizden hiçbir şey gelmez. Bu dava böyle sürerse ailemizin başına daha çok felaket gelir.
Ali Rıza, ben sadece senin avukatın değilim. Aynı zamanda Rukiye annenin de avukatıyım. Yani bu davada tek müdahil sen değilsin. Yani buna böyle tek başına karar veremezsin.
Oğlum. Çok şükür. Çok şükür sesimi duydun, beni anladın.
Anne sen ne diyorsun ya?
Ben ne dediğimin farkındayım. Allah'ından bulsunlar. Ben size bir şey olacak korkusuyla yaşamaktan yoruldum oğlum. Birazcık da annenize merhamet gösterin. Bırakın artık. İlahi adalet hesabını soracaktır. Kızım, Ali Rıza ne düşünüyorsa doğrudur. Sen onun söylediğini yap.
Benim kalkmam lazım. Füsun gereğini yaparsın.
Ali Rıza, Benim yüzümü kara çıkartmadın aslan oğlum benim. Sonunda beni anlayacağını, ana yüreğini yormayacağını biliyordum. Oh, Allah'a şükürler olsun.